Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz Kupa Ligi bitti. Bakın arkadaşlar şu anda baya geliyor. Baya baya. yüz seksen mi? yirmi mi? Arkadaşlar yüz seksen şey alalım. beş yüz tam oldu. Neyse arkadaşlar beş yüz değildir. Kupamız düştü. Öf. Arkadaşlar yani biraz kötü oldu benim için. Kaç haftadır arkadaşlar video çekmediğim için özür dilerim. Şu an şuraya bakacağım. Üf. Aha arkadaşlar özel teklif gelmiş. beş yüze bunu alacağım. Arkadaşlar altmış dört altın. Hadi bir şey vermedi arkadaşlar. Verse zaten şaşardım. Ben zaten arkadaşlar hiç karakter gelmiyor. Neyse arkadaşlar bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ben Albay Raf gelince video çekmedim. Arkadaşlar Albay Raf, Colonel Raf böyle bir karakter. Kuyruğu var burada. Şurada şey işte arkadaşlar böyle bir kıyafeti var. Şimdi arkadaşlar bir de şey Colette geldi. Navigasyon Colette yani pilot Colette. Pilot Colette'de arkadaşlar animasyon değiştirse daha taşı hak ederdi arkadaşlar. Ben bunu alırım daha iyi mesela. Ya bu hem kalkacak hem de daha güzel. Yani mantıklı olan o. Ee, ondan sonra arkadaşlar Uğur Böceği bir geldi biliyorsunuz. Bakım molasına girmişti. O yüzden video çekemedim. Şu, şu anlık. Ee, şarjım on dört. Ee, ne yapalım? Hmm, bakalım. Arkadaşlar bu arada Eymen altmış bir kulübüne katılan böyle bir kulüp. İçinde daha kaç kişi var? iki yüz kupa arkadaşlar istiyor. altı kişi var. Bakın arkadaşlar Y B J bile var. Bakın. Y B J. Y B J tabi arkadaşlar. Altımın daha kupa. Ben onu geçmişim. Neyse arkadaşlar. Şu an arkadaşlar evde tadilat var. O yüzden bir de sesler falan geliyor. Onun için özür.
Piper kasalım arkadaşlar biraz. Ee, şunu alayım ben. Alamadım. Mortis çok kötü oynuyor. Arkadaşlar bak. Ben bunu ittiremedim. Kötü oynuyor ama arkadaşlar. Mortis ben daha güzel oynuyorum. Ama bana çıkmıyor ki. Arkadaşlar bakın şimdiki yargı dağıtacağım bu map'te. Search. Yok arkadaşlar, ben şimdi aksesuar çıkartmanın derdinde değilim. Bakalım arkadaşlar. Ee, şey e, karakter çıkma olasılığı kaçmış. Arkadaşlar bakın bayağı yüksek ama çıkmıyor. Bakın alt, e, efsanevi savaşçı çıkma olanı altı yüz dokuz, gizemli savaşçı iki bin altı yüz kırk bir, aksesuar yirmi bir bin yüz altmış iki. Güç puanlarıyla alsa zaten her zaman çıkıyor. O da ayrı bir mesele. Sıfır arkadaşlar, ben neden ya yüz seksen oldu ya benim? Arkadaşlar şimdi diğer hesaplara da girelim. Oradan da alalım birkaç tane şey. İlk arkadaşlar e, Fury Emre'ye girelim. Gamer. Ondan da alalım arkadaşlar. Kupa yolu arkadaşlar. Bu arada beş yüz üzeri yaparsanız kupa yolu bitiyor. yirmi sadece bu mu? Arkadaşlar bu hiç yapmamış, doğru ya. Benim hesabım mantıklıyken. Ee, ücretsiz kutu var. Açalım, belki karakter çıkar. Yok arkadaşlar, karakter çıkmaya niyetleri yok. Aynı şey mi gelmiş buna da? bin on. İki tane büyük kutu mu açsak? Bir tane büyük kutu açalım arkadaşlar. Belki karakter çıkar. Yok, çık çıkmadı arkadaşlar. beş yüz kaldı. Şimdi arkadaşlar diğer hesap geçelim. Egemen hesabına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorum bu video çok boş oldu. Onun için özür. Daha arkadaşlar burada mı? Aa, aksesuar çıktı arkadaşlar. Ama bana bir şey çıkmıyor bundan da.
Arkadaşlar şu anda şu ücretsiz kutudan belki bir şey çıkar. Ücretsiz kutuda vermiyor. yedi yüz altın oldu. iki yüz yirmi beş enerjim oldu. Tamam. Bu hesaptan da çıkalım arkadaşlar. Gelelim en büyük hesabım. Aslında Dark Gamer arkadaşlar. Allah. Yanlış hesabı tıkladım. Değil mi? Evet. Arkadaşlar biraz teori konuşacağız bir de bu videoda. Yeni şeyler aldım arkadaşlar. Bu videoyu arkadaşlar ilerletmeyin. Gerçekten çok büyük şeyler göstereceğim. Hepiniz şok olabileceğiniz bir şey. yirmi. Sadece bu mu? Buna gelmiş arkadaşlar sadece. Şunu açalım belki. Yok. Çıkmadı. Arkadaşlar ben en çok e, Dark Gamer hesabını oynadığım için yani diğer bu hesaplara önem vermiyorum. O yüzden e, şimdi arkadaşlar beş yüz. Buna da bir tane açalım arkadaşlar. Hepsini yıldız puanla bitireceğim. yüz bir altın arkadaşlar. yüz bir altın bayağı bir şey. Uf arkadaşlar ya şu asalete bak. Bir tane Leon açacağım. Ne alsam ben de olmak olarak. mister P falan var. Gale da var. Bir tane de Genie'yle atalım arkadaşlar. Şuradan tek hesaplaşma yapalım. Keşke arkadaşlar bunun şeyleri açık olsa. Değil ama. Leon'dan arkadaşlar ben Barbat oynuyorum. Allah. Barley bile beni alıyorsa yuh. İşte öyle düşün.
Arkadaşlar çok berbat oynuyorum. Neden ben oynuyorum ya? Şöyle yap. Görünmezliğimi açtım arkadaşlar. Şu Leon'dan şuradan vur arkadaşlar. Şunu alabilecek miyim ben? Şöyle görünmez olarak. Allah! Öldük şeyliğe. Ultili şeyli. Yani arkadaşlar Leon'a pek alışkın değilim açıkçası. O yetmiş iki arkadaşlar. Bir maçta Cini atalım. Ondan sonra teori, hızlı bir teori açacağım. Çünkü arkadaşlar video uzun olmasın. Video uzun olunca zaten şey istiyor arkadaşlar. Bayağı şey istiyor. Ha, ben de girmiyorum. O yüzden kısa kısa videolar çekiyorum. Cini, Cini, Cini. Cini'ye karşı koyacak kişi El Primo mu? Cini. Arkadaş ben Cini'yi bu arada çok seviyorum. Çok hoş bir karakter. Arkadaşlar bakın bana. Arkadaşlar yanlış yaptım. Orada Leon var, Leon. Leon var bende ama. Um, arkadaşlar olmuş mu? Arkadaşlar bana yakından güçlü vuramayan Allah. Allah Allah Allah. Allah arkadaşlar Spike var. Neyse arkadaşlar şimdilik ee, galeriye giriyoruz. Şuradan neredeydi? Bu muydu?
Yok. Bu olması gerek arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şu bilgisayarı almayı düşünüyorum. beş bin lira çok pahalı ya. Neyse arkadaşlar, bu bilgisayarı alıp bundan da Roblox videoları falan çekebilirim. Şimdi arkadaşlar ilk şeyimiz bu karakter gösterildi ama neden gelmedi? Doğru değil mi? Neden gelmedi? Mesela arkadaşlar şurada bir tane kedi sembolü var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Yani arkadaşlar bakın son bir dakikada bakın Spike'ın şeyiyle şu kedi gözüküyor. Kedi arkadaşlar neden gözüküyor acaba? Şimdi arkadaşlar bu fotoğrafa bakacak olursak burada Shelly'nin kostümü gelebilir. Kedi bakın arkadaşlar yine kedi. Ondan sonra arkadaşlar Spike'dan Shelly'nin fotoğrafı. Aa arkadaşlar bakın. Şurada Rico'yla Piper mister P'nin şeyine geliyor. Restorantına. Kit. Kit yazıyor. Yeni karakterimiz arkadaşlar Kit olabilir. Çünkü arkadaşlar yani neden Brawl Stars o kadar spoiler versin? Şimdi arkadaşlar burada biliyorsunuz yine e, şifalı eller geldi. Arkada arkadaşlar mega kutuya benziyor ama mega kutu değil. Büyük kutuya hiç anımsatmıyor. Bakın arkadaşlar büyük kutuya bakın bir. Bakın. Arkadaşlar bakın büyük kutuya bir bakın. Bir de şu kutuya bakın. Bir de arkadaşlar bakın. Şu yanda şifa kutusu, e, enerji kutusu var. Fark ettiniz mi? Şimdi arkadaşlar şu Colonel Ruffs fotoğrafına gidiyoruz. Colonel Ruffs fotoğrafında bakın. Şu kılıcı zaten biliyoruz. Yine arkada bir kutu var. Ve arkadaşlar bakın. Ee, arkadaşlar bekleyin. Şimdiki bir dakika bekleyin arkadaşlar. Şarjım azaldığı için karanlık oldu arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Hızlı bitireceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada kıyafet giyindiriyor. Bakın. Şunlar falan neyse. Bakın arkadaşlar şunlara iyi dikkat edin. Neyse arkadaşlar. Geldik bir videonun daha sonuna. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.